Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir piyasa videosuyla herkese merhaba. Çok güzel dolu dolu bir video hazırladım size. Önümde notlarım duruyor. Mart ayına geldik. Şubat ayının O D D verileri açıklandı. Ben şimdi size bu istatistiki verileri detaylıca sunacağım. Daha sonra hem sıfır piyasasını konuşacağız hem de ikinci el piyasasını konuşacağız. Mart ayına girdik. Fiyatını açıklayan, açıklamayan bayiler oldu. Fiyatına zam yapan, zam yapmayan bayileri de markaları da örneklerle size anlatacağım diyorum. Hazırsanız hızlıca videoya başlayacağım ama sizden bir şey rica ediyorum arkadaşlar. Hala abone değilseniz sol alt köşeden abone ol butonuna basar. Videoyu da beğenirseniz beni çok sevindirirsiniz diyorum ve hızlıca videoya başlıyorum. İyi seyirler. Öncelikle Ocak-Şubat dönemini konuşalım arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılı Ocak-Şubat dönemine göre bu yıl iki bin yirmi iki yılında otomobil ve hafif ticari pazarı yüzde on dört nokta bir azalmış. Sadece Şubat ayını söyleyeyim ben size. Geçen seneye göre yüzde on beş nokta bir Şubat ayında otomobil satışları azalmış. Satılan otomobillerin segmentlerine bakacak olursak en büyük payı A, B, C segmentleri oluşturuyor. yüzde doksan nokta iki ile çok ciddi bir payı var bu segmentlerin. C segmenti arkadaşlar yüzde kırk altı nokta altısı, B segmenti yüzde kırk iki nokta dokuzu, A segmenti daha da azı. Yani bu da şu demek oluyor. Ülkemizde sadece, e, ekonomik araçlar satılıyor şu dönemde. Gövde tipine geçtiğimizde bu sene aslında şaşırmayacağımız bir veri var. S U V araçlar her sene satış rakamlarını arttırıyordu. iki bin yirmi ikide de öyle devam etti. Pazardan büyük payı S U V araçlar kapıyor, S U V'ler kapıyor. yüzde kırk nokta yedi ile birinci sırada S U V araçlar var. yüzde otuz altı nokta iki ile sedan araçlar ikinci sırada. yüzde yirmi bir nokta beş ile hatchback araçlar üçüncü sırada yer alıyor. Bir de motor tipine göre piyasayı size söylemek istiyorum. Benzinli araçlar yüzde yetmiş üç nokta iki ile pazarda birinci sırada. Dizel araçlar yüzde on altı nokta dört ile ikinci sırada. Hibrit araçlar L P G'yi geçti. yüzde yedi nokta sekiz ile üçüncü sıraya oturuyor. L P G'li araçlar yüzde iki. Pazar payı L P G'de ciddi ciddi düşüşlerde. Çünkü sıfır olarak fabrikasyon L P G'li satan marka sayısı yok denecek kadar az. Honda'da vardı, Honda Civic'te vardı. O da henüz L P G'lisini getirmedi. Sadece benzinli satışları var. dört yüz otuz beş adet de, yani toplam satışta yüzde olarak söyleyemiyoruz maalesef çok düşük olduğu için, dört yüz otuz beş adet de elektrikli otomobil satışı gerçekleşmiş iki bin yirmi iki yılının Şubat ayında. Son olarak şanzımanı da söyleyeceğim. Rakamlara geçeceğim hemen. yüzde yetmiş yedi ile otomatik şanzımanlar pazardan pay alırken yüzde yirmi üç ile manuel şanzımanlar pay alıyor. Artık manuel Gittikçe azalıyor, gittikçe satışları aşağı düşüyor. Şimdi gelelim rakamlara. Kanalı takip eden arkadaşlar biliyorlar. Ben geçen senelerden örnek alarak devam ediyorum. Mesela iki bin on altı yılından başlayalım arkadaşlar. elli iki bin sekiz yüz yirmi beş adet iki bin on altı yılında sadece Şubat ayında otomobil ve hafif ticari araç satılmış. iki bin on yediye geliyoruz, kırk altı bin dokuz yüz elli altı adet. iki bin on sekize geliyoruz, kırk yedi bin adet. Aşağı yukarı aynı seyrediyor. iki bin on dokuza geldiğimizde yarı yarıya bir düşüş var. yirmi dört bin sekiz yüz yetmiş beş adet araç satılmış. iki bin yirmiye geldiğimizde pandeminin de böyle tam başı sayılabilir aslında. kırk yedi bin yüz yirmi iki adet satılmıştı. iki bin yirmiden otomobil satıcıları çok ümitliydi. Nitekim satışlarda da gördüğünüz gibi artış var. Ciddi artış var önceki seneye göre. iki bin yirmi bire geldiğimizde satış rakamları gene artıyor. Fiyatlar yükselmesine, döviz kuru yükselmesine rağmen geçen sene elli sekiz bin beş yüz dört adet otomobil satılmış. Gelelim bu yıla. iki bin yirmi iki yılında kırk dokuz bin altı yüz elli iki adet araç satılmış otomobil hafif ticari olarak baktığımızda. Bu ne demek oluyor? Bu son yedi yılda üçüncü olmuş aslında bu seneki satış rakamları. Aslında beklediğimizin üstünde. Ben daha da az satış olur diye düşünüyordum. Çünkü otomobil bayileri neredeyse sinek avlıyordu. Yani sıfır satış yapan bayilere gelen insan sayısı gerçekten azdı. Benim gözlemin, gözlemlediğim insan sayısı azdı. Bir de on yıllık ortalamayı söyleyeyim. Ortalamamız Şubat ayı için kırk beş bin yedi yüz yirmi sekiz. Yani ortalamanın, on yıllık ortalamanın da üstünde bir satış rakamı var aslında. Bu şu demek oluyor arkadaşlar. Geçen seneye göre otomobil fiyatları neredeyse iki katı arttı. Ondan önceki seneye göre gene artışlar var tabii. Zaten bu son iki üç senedir ciddi yükseliyor. Fiyatlar çok yükseliyor. Bu kadar yükselmesine rağmen hala ciddi şekilde bence otomobil satışı var. Yani son on seneye baktığımızda iki bin yirmi iki Şubat'taki satış rakamları hiç fena sayılmayacak seviyede bence. Şimdi sizlerden de yorum yazan arkadaşlar olacak. Bu satış rakamları gerçek değil vesaire diye. Hayır, gerçek veri arkadaşlar. O D D verilerini söylüyorum ben size. Evet, bayilerde insan yok gibi ama geçmiş yıllara baktığımızda satışlar iyi gidiyor gibi. Peki bir de bayiler cephesinden bakalım. Onların bana söylediği şu: sattığımız araçların yüzde seksen beş doksanı engelli muafiyetiyle, Ö T V indirimiyle satılan araçlar. Aslında buradaki satış rakamlarının da pek çoğunu onlar oluşturuyor diye düşünüyorum. E, bayilerin bana söylediği dört yüz elli bin T L'nin altında olan araçlar limite girdiği için o araçları çok satıyoruz diyor ama bir altı yüz bin liralık, bir yedi yüz bin liralık araçları soran yok diyor. Yani telefonumuz dahi çalmıyor demişti bayiler. Bir de bayilerin söylediği bir şey var. iki bin C C üzerinde olan lüks araçları satıyoruz demişlerdi. Özellikle lüks bayiler, lüks firmalar, markalar bunu söylemişti bana. Ben şimdi bu markalardan birkaç tanesini çıkarttım size. Ülkemizde daha değerli olan markaları söylüyorum. Aston Martin iki adet satılmış. Bentley iki adet satılmış. Mesela Ferrari üç adet satılmış. Ee, Jaguar'ı sayar mısınız bilmiyorum. iki adet satılmış. Lamborghini hiç satılmamış. Lexus beş adet. Maserati sekiz adet satılmış.
Porsche ise altmış bir adet satılmış. En çok da Porsche satılmış lüks makamlarda, lüks markalarda. Şimdi rakamlar bunu söylüyor. O D D verileri bunu söylüyor. Peki Mart ayına girdik. Fiyat arttıran, fiyat arttırmayan bayiler var mı diyeceksiniz. Evet, fiyatı sabit tutan bayiler var. Renault, Dacia, Toyota, Seat ve Honda. Şu an benim baktığım, en azından benim videoyu çekmeden önce baktığım, e, listelere göre bu markalar zam yapmadı. Bir önceki ayla aynı fiyat satıyorlar. Zam yapan bayiler yok mu? Olmaz mı? Hyundai, Kia grubu on ila yirmi bin arası, artık modeline göre, markasına göre değişiyor. Volkswagen grubundan Volkswagen'de yirmi ile elli bin lira gene, e, ciddi bir zam var aslında. Skoda'da otuz bin lira civarında bir zam var. Şubat ayına göre Mart ayında fiyatta zam yapan markalar arasında. Şimdi gelelim piyasa yorumlamasına. Ben her ay size düzenli olarak video çekiyorum. Geçtiğimiz en son çektiğim videoya bakarsanız üç hafta kadar önce çektim ben aslında o videoyu, o piyasa videosunu ve size şunu söylemiştim. Otomobil fiyatları aşağılarda şu an, yani en dipte diyemem ama bayağı dip seviyelerde sayılabilir demiştim. Bu fiyatlardan öyle gözünüze kestirdiğiniz araçları alın demiştim. Sıfır araç almak isteyenlere de arkadaşlar fiyatlar aşağıya düşmez. Ö T V indirimi gelirse belki aşağıya düşer. Ö T V indirimi de bu sıralar gelmez. Gelecekse böyle biraz belki seçim önü gibi, belki sene sonu gibi gelebilir ama şu sıralar Ö T V indirimi de beklemediğimi söylemiştim. Döviz kuru aşağı düşerse düşer demiştik. Nitekim döviz kuru da aşağıya düşmüyordu. Hatta videonun altına şöyle yorum yazanlar vardı. Fiyatlar çakılacak, işte göreceksiniz dip olacak vesaire diyen insanlar vardı. Bu tarz video çeken kanallar var. Fiyatlar düşecek diye böyle insanların duymak istediği şeyleri söyleyip izlenme, abone kasmak isteyen kanallar var. Ama ben objektif olmaya çalışıyorum. Gerçek aldığım piyasadaki verileri size sunmaya çalışıyorum. Ve videoda şunu söylemiştim. Bizim ülkemiz kırılgan bir ekonomiye sahip değil mi? Bunu biliyorsunuz. Bunu herkes biliyor artık. Böyle de kırılgan bir ekonomimiz varken yarın öbür gün çıkar birisi bir şey der. Bir bakmışsınız dolar birkaç lira artmış. Siz indirim beklerken artan bu döviz kurundan dolayı maalesef sıfır fiyatları artacak, ikinci el fiyatları artacak. Kar beklerken zarar etmiş olacaksınız demiştim. Nitekim ufaktan da öyle bir şeyler oldu. Kuzeyde savaş çıktı. Rusya-Ukrayna arasında savaş çıktı. Zaten şöyle espriler de dönüyor ya, Afrika'da kabilenin birisinde birine mızrak batsa bizim T L değer kaybediyor diye. İşte savaş çıktı. E tabi biz de etkileneceğiz illaki. Ticaret yaptığımız iki ülke neticede savaşıyor ve bizim döviz kuru bundan etkilendi. Altın fiyatları çıktı, işte dolar fiyatları çıktı, yakıt fiyatları çok ciddi arttı. E araç piyasasını takip eden arkadaşlar da görüyorlardır. Fiyatlar şöyle indi yavaş yavaş. Biraz böyle sabit gitti. Şu sıralar özellikle döviz kurundaki hareketlenmeyle, altın fiyatında hareketlenmeyle beraber fiyatlar yukarı yönde hareketlendi arkadaşlar. yüzde üç ile yüzde beş arasında zam var ikinci elde. Mart ile beraber zaten satışlar ufaktan böyle hareketlenecek. Satışların artmasıyla beraber ikinci el piyasası hareketlenecek.
İkinci el piyasası artarsa bu da fiyatlara yansıyacak. Gene yüzde on, yüzde on beş ufak ufak fiyatlar artacak yaz aylarına doğru. Haziran'dan sonra daha da bir yükseliş olacaktır ikinci el piyasası için. Sıfır fiyatları ise düşmeyecek, düşmez. Yani bu saatten sonra sıfırda düşüş beklemeyin. Zaten bir enflasyon yok mu? Yani bu fiyatların yarı yarıya düşeceğini söyleyen arkadaşlar, ülkemizde enflasyon yok mu? Otomobil fiyatları enflasyonun altında mı satılacak sizce? Bu mantıklı mı? Değil. Sıfır fiyatları nasıl düşer biliyor musunuz? Ö T V indirimi olursa düşer. Ö T V indirimi neden olur? Nasıl olur? Otomobil markaları, bayiler araç satamazsa olur. Yani sen ben araç alamadın diye Ö T V indirimi olmaz. Bakın ne dedik? Son on yıla baktığımızda satış rakamları ortalamanın üzerinde. Ha bayiler memnundur, memnundur değildir onu bilemem ama bu satış rakamları böyle devam ederse otomobil fiyatlarında Ö T V indirimini beklemiyorum. Ama satış rakamları aşağı doğru iniyor. Geçen seneye göre düştü. Yani önümüzdeki aylarda fiyatlar iyice yükseldiği için satışlar biraz daha aşağı düşerse, bayiler araç satamazsa ufaktan bir Ö T V indirimi gelecektir. Benim videoların altına ve anket yapıyorum biliyorsunuz. Ee, o anketlere de katılmanızı bekliyorum. Orada da çok sistem eden arkadaşlar var. Araba almak da bitmiyor ki. Arabanın işte yakıtı ayrı bir dert ki yakıt fiyatı gerçekten çok arttı. Şu an en ucuz araba bir liranın altında yakmıyor bence. Ee, benzin fiyatları ben videoyu çekerken on yedi on sekizlerde, bilmiyorum, yayını aldığımda muhtemelen on dokuz olacak. Belki siz izlediğinizde yirmi lirayı bulmuş olacak benzin fiyatı. Aynı zamanda arabaların bakım fiyatı arttı. Servis bakımı iki bin liranın altında sanırım e, garantili servis bakımı yapan yer yok denecek kadar azdır. İşte dışarıda biraz daha ucuz ama eskiye göre iki yüz üç yüz liraya yaptırdığınız, dışarıda yaptırdığınız bakımı şu an bin lira civarına yaptırıyorsunuz. Yağ fiyatları arttı, işte filtre fiyatları arttı, kasko, sigorta fiyatları arttı. Hatta kasko fiyatlarında böyle Mart'tan sonra biraz daha artış olacak diye duydum. Bilginiz olsun bu arada sizin de. Arabaların total değeri arttığı için firmalarında yapacak bir şey yok. Yani parçalar da artıyor arkadaşlar. Euro doların artmasından dolayı parçalar da ithal geliyor. E bu parçalar artarsa maalesef sigorta, kasko fiyatları da artacak. Yani aslında araba almak şu sıralar bayağı lükse kaçıyor. Standart bir araba almak, küçük sınıf bir araba almak dahi, özellikle modelli bir araba almak şu an için lüks. Bilmiyorum, inşallah sonumuz hayır olur. İnşallah eskisi gibi böyle güzel, biraz daha rahat alırız. İşte krediler düşer, otomobil fiyatları hatta eskiden de iyi olur. İnşallah Avrupa'daki gibi olur diye ümit ediyoruz. Ben size bu lüks araçları okudum ya. Umarım biz de bu lüks araçları sadece okumakla kalmayız. İnsanlar istediği böyle araçları alabilirler diye ümit etmekten başka çaremiz yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin için faydalı bir içerik olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.